Ya Hüseyin Yücel Feyyaz abiyi tesislere gönderiyor hocayla konuşsun diye.
Bir şey demiyorum.
Feyyaz Hoca gidiyor tesislere hocayla konuşmaya. Tamam mı? Oradan çıkıyor, hop telefon geliyor başkandan. Bundan sonra kimse gitmeyecek, hocayla görüşmeyecek. Kim arıyor? Hasan Arat. Hayırdır ya?
Allah Allah. Sebep?
Biz Beşiktaş'a kimi seçmişiz abi? Hüseyin Yücel de diyor ki bu arkadaşımız futbol şube sorumlusu diyor. Ben gönderdim diyor. Hayır diyor, bundan sonra diyor kimse gidip orada onunla görüşmeyecek diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Dönelim Van Bronckhorst'a. Ya elinde bir kadro var. Kadronun hepsini niye kullanmadın arkadaşım? Tamam, Beşiktaş'ın içerisinde ikilikler var, üçlükler var da sen adam gibi bir hoca olsaydın, adam gibi adam, o, hocalığı da bırak, İnsan olabilseydin, bu çocukların kalbine biraz duygularına hitap edebilseydin o takımı bir arada tutardın. Ama ne yaptın? Benim oyuncularım dedi.
Ağır olmadı mı ya?
Diğer oyuncuları dedi. Öyle ya, hiç ağır olmadı.
Ben burada ben burada ben burada biraz
Hiç ağır olmadı. Takım ikiye bölündü abi.